Evet, Kayseri Tabip Odası Başkanı da sevgili seyirciler koronavirüste Kayseri'nin vaka sayısı artan en fazla on il arasında yer almasının ardından bir açıklama yaptı. Kayseri Tabip Odası Başkanı Mehmet İlhan Şahin, maalesef Kayseri içinde olmayı hiç hissetmedi, istemediğimiz listeye girdi. Vurdum duymazlığa ve benimle bir ilgisi yok demeye devam edilirse, aktif bir şekilde sorumluluk alınmazsa giderek büyüyen kartopu çığa dönecek. Bize düşen doğruları söylemek ve bıkmadan, çekinmeden uyarmak açıklamasını yaptı sevgili seyirciler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son haftada yüz bin nüfusta vaka görünme oranını en çok artan ve en çok azalan illeri paylaşmıştı. Bakan Koca'nın açıkladığı iller arasında Kayseri vaka sayısının en çok arttığı dokuzuncu il oldu. Kentte vaka artış oranı kırk beş virgül yirmi üç olarak ifade edildi. Bakan Koca'nın açıkladığına göre, açıklamalarına göre vaka sayısı en çok artan iller Samsun, Kilis, Balıkesir, İstanbul, Yalova, Iğdır, Konya, Kastamonu, Kayseri ve Çanakkale. Vaka sayısında en çok azalma görülen iller ise Sakarya, Ordu, Amasya, Rize, Burdur, Gümüşhane, Bitlis, Bartın, Siirt ve Artvin olarak açıklandı sevgili seyirciler.